Biliyordum ya, biliyordum. Biliyordum tabii ya. Bütün planımı edeceksin. Biliyordum. Sen bu çömez halinle hastaneden kaçmaya mı çalışıyorsun? O kadar kolay mı sandın oğlum?
Ne kaçması ya? Dolaşıyordum ben.
Bırak. Atma. Bal gibi kaçacaktın değil mi? Biz kaç aydır uğraşıyoruz biliyor musun sen?
Siz?
Ha. Amcamın oğlu Samet.
Ha. Merhaba Samet.
Şş, tamam sus, ağlama Samet, sus. Tamam, kontrol bende. Sus. Korktu tabii çocuk. Hadi defol git odana. Böyle ayak altında dolaşıp bizi de ateşe atacaksın. Sen şimdi böyle ortalarda dolanmasan biz çoktan planımızı uygulamıştık.
Hmm. Nasıl bir plan sizinki?
Sana ne? Sana ne? Bu bizim planımız. Seni ilgilendirmez. Hadi git kendine başka plan bul. Hadi.
İyi de ben sizin planı bilmeden nasıl başka plan kuracağım? Ya sizinkiyle aynısını kurarsam? O zaman ne olacak?
Hı. Vallahi kafan çalışıyor senin ha. <laughs> Çalışıyor vallahi. Gel. Gel gel korkma. Bırak. Bak. Kaç aydır biriktiriyoruz bunları Samet'le. Gerçi Samet birkaç tanesini yutmasa daha çok olacaktı ama. Neyse. Sus, cevap verme. Sus.
Ne yapacağım bunlarla?
Hı. Sen var ya sen. <laughs> Sen az anasının gözü değilsin ha. Gel. Bak. Şuradaki çay ocağını görüyor musun? Hı. Bunların hepsini onun içine atacağız. Sonra bütün görevliler küt. <laughs>
Bak ne diyeceğim. Beni de dahil edin planınıza. He? Size yardım ederim.
He, oldu. Başka derdin? Bizim yardıma ihtiyacımız yok. Biz kendi işimizi hallederiz değil mi Samet? Evet. Hadi enerji. Kaçacağız buradan. Evet. O zaman dans, renk. Sen hala burada mısın? Hadi.
İyi. Ben odama gideyim bari. Umarım giderken çok gürültü çıkarmam. Çünkü o zaman bütün nöbetçileri buraya toplayabilirim. O zaman ne olur? Beni kaçıyor zannedip döverler. O zaman ben de derim ki herkes kaçıyor kardeşim. Ben niye kaçmayayım?
Konuşma. Ne biçim konuşuyorsun? Yapamazsın böyle bir şey.
Öyle bir yaparım ki izleyin de görün. İkiniz de.
Tamam, tamam, tamam. Madem çok istiyorsun, o zaman en tehlikeli görev senin. <laughs>
Ver o zaman.
Yakala.
Çaylar sıcak, çaylar taze.
Oh getir getir. Ne sıcak ya.
Şş. Vakit tamam mı?
Bakayım. Tamam. Şş. Olmuş mu?
Olmuş olmuş.
Samet. Samet hadi uyan vakit tamam. Şş. Samet'e yol ver.
Geç Samet. Geç. Geç. Şşt. Ne yapıyorsun?
Karşıma kimin çıkacağı belli olmaz sonuçta. Oldu mu?
Oldu oldu. Hadi, hadi.
Samet. Samet gel gel gel. Samet dur. Samet. Tamam. Ben gülmüyorum, Samet gülüyor.
Samet, gülme.
Samet yapıyor. Samet yapma.
Nereye? Nereye? Nereye gidiyoruz?
Şu tarafta.
Tamam hadi.
Samet. Samet'i tut.
Gel Samet abi.
Samet. Samet'i tut, Samet'i.
Yürü Samet ya. Yürü.
Ya Samet gülme artık Samet.
Samet koş. Sen hep bizimle mi geleceksin?
Yok kanka. Ben buradan dönerim.
İyi bari. Nereye gideceğim peki?
Benim içeri tıkılmama sebep olan biri var. Gidip onu bulacağım.
Yamansın sen ha. Vallahi yamansın.
Sen de az değilsin kanka. Sağ ol.
Çek o elini. Bir daha karşımıza çıkma. Peşimizden de gelme. Bak, bizim davamız çok tehlikeli. Sakın ha.
Eyvallah. Hadi güle güle Samet.
Hadi koş Samet.
Tatlı küçük yalancılar.